Yani başkanım belki siz bizim umudumuz siz olursunuz. İleride belki Cumhurbaşkanı da olabilirsiniz.
Cumhurbaşkanı olursun inşallah Allah'ın izniyle.
Olursunuz da inşallah.
Bak bunlar, bunların hepsi sonraki iş. Bak önceki ne biliyor musunuz? Önceki şu umutsuzluktan, bak bu umutsuzluktan, bu acıdan kurtulmanız.
Allah size zeval vermesin.
Ben olmuşum, o olmuş, onun hiçbir önemi yok. Bak çok samimi söylüyorum, ezan şahittir, çok samimi söylüyorum.
Bir de, bir de ciddi.
O sonraki iş. Esas olan bu sizin içinin, içinde bulunduğunuz şartlardan dışarı çıkmanız oğlum.
Başkanım şu anda benim yok bir şey söyleyeyim.
Yani burada özne Meral değil.
Sayın Başkanım siz geldiniz, çok şeref verdiniz. Şu anda dünyanın eğitimde en geri kalan yer Hindistan'dır. Hindistan'da okullar açık. Benim kızım şu anda eğitim alamıyor ya.
Tableti var.
Tableti yok.
Bizde hiç tablet yok başkanım. Hiç kimse
Hilvan'da hiç yok başkan.
Bir şey söyleyeyim. Bak bir saniye arkadaşlar, bir saniye ben bir şey söyleyeyim.
Hilvan'a hiçbir şey yok.
Bizim bu ülke revaçtaydı. Bunlar şahlanmışlardı. Hani arkadaş ya bana bir tanesi bir tane ya ben o kürsüye çıkıp ben yirmi dört saat bunların eksiklerini söyleyebilecek kapasitede bir insanım ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Benim kızım şu anda ilk bire gidiyor, birinci sınıfa gidiyor. Harfleri bilmiyor ya. Bu nasıl taban alacak? Bu nasıl üniversitede eğitim alacak? Bana birisi çıkıp açıklama yapsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O beğenmedikleri dönemde ben e, İzmit'in bir köyünde doğdum.
Doğrudur.
Hayır hayır. Ama üniversite bitirdim. Senin kızından, sen ilçede oturuyorsun. Senin kızından ben daha şanslıymışım. O beğenmedikleri dönemlerde biz daha şanslıymışız.
Evet. Çok bak.
Sen de benden daha şanslısın. Ben senden daha şanslıymışım oğlum.
Evet. Ya başkanım şu anda benim benim kızım benim kızım şu anda ders işlemiyor ya.
Durum böyle.
Ben harfi başına koyayım diyorum ki kızım bu A, A'ya H diyor ya.
Sen evli misin?
Böyle bir sistem yok ki.
Sen?
Evliyim.
Hani bu ülke revaçtaydı?
Çocuk?
Üç çocuğum var.
Ka- o kaç yaşları kaç?
Ee, on, beş, bir de üç. Benim kızım üçe gidiyor.
Ya belki ben bunları belki ben bunları söylüyorum. Yarın bana soruşturma da açılabilir.
Yok.
O açılır.
O zaman beni ara.